Karabey yayılıyor.
Geldi mi kardeş? Geç şimdi geç. Şimdi.
He?
Geç şimdi geç.
Oh ama bir. Bir şey olaydı yataydık.
Bilmiyorum benim fındık su. Şimdi.
Karabey yayılıyor.
Karabey yayılıyor. Engin diye de atın adını Karabey koymuş. Geldi mi sana bildirim? Aleykümselam Mustafa. Sağ ol Mustafa, neydik geldik böyle Çivremcil'le Soner abiyle dedi bu kart çözdük çaydık dağda.
Emir abi ben bir dalımı kuruydum oğlum. Dalım terlemesin. Ha? Çek şöyle. Sen kanalda çek, sonra aramızda çek.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Çay da güzel, aynen çayımız da güzel. Karabey yayılıyor.
İşte ben de çek.
Yarış hazırlıyoruz. Çivreme bak, dalını kurudur.
Dalım su oldu ya. O ağaçlar o kadar zorlandım ki. Bu zannediyor ben orada şey ederim. Çiğ sıkmışım tepeye. Ya ben tepelerde dolanırım.
Tamam.
Te, motor tak dipte.
Bu neye korkuyor ki?
Ben de aramış diye gel.
Sus. Ne korkması?
<laughs>
İnsan burada korkar mı ya?
Yerim botla mekan böyle.
Burası bizim ana vatanımız.
Selim var ya, Selim'i getirdik buraya ben dibimizden ayrılmıyor. Haydi gidelim, haydi gidelim.
Ya bir saat beni burada bıraktı ya.
Selim'i bırak hadi, Selim cinlenmişti. Bir de Selim'e dedim burada ayı var.
Sen tam teyzemi <laughs> buna demedin sen o zaman ben.
Ayı var neydi kardeş yani?
Ama baktım sağa sola bir şey yok.
<laughs> Burada neden ne göreceksin sanki? Müslüm gibi gidersen bu kim gelecek? Okan Bey gelecek. <laughs>
Ola Ezoğlu hoş geldin. Ola ola hoş geldin. Ama yüzünü niye bakarsın oğlum? Güzel kalıyor bu.
Su burada kaynayacak herhalde. Ne kaynar?
Mustafa Çiran burada ya ayıyı boğar. Baksana onun sırtına, ayının sırtı kadar.
Şey demeyen ayın ne işi var benim yanımda?
Arkadaşlar hoş geldiniz. Hasil'in pungarına selam olsun. Aleme seç. Yere basma. Tut şöyle. Seç ateşi seç. Soner amcan seç. Serkan amcan seç. Kirvan seç. Şöyle kirvanın dalağına tükürüyor.
Ulan Serkan orada duruyorum, Gökhan yok. Tezekler yanıyor ya.
He.
Taşlar bir fırlıyor. Çuv, <laughs> yanımdan geçiyor. Durdum bu tarafa yedi. Yaralayacak. <laughs> Mermi gibi ya.
Şöyle kalın biraz içsin daha kirva.
Kızarsan kızar.
Kirva dünya boştur diyor.
Alav alırsan avukat da hoştur.
Ya bu kaçta hoştur ya. Emir öyle göster oğlum. Bak orası çeğanı geç ki. Hiç konuşmuyorsan. Orası çeğanı düz tut. Çünkü tepe görünmüyor.
Nubar teşekkür ederiz. Hoş geldin.
Tut bana doğru değil mi? Tabi bana doğru.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Peşmergelere benzedi ula. Ola komşu hoş geldin. Ola komşu hoş geldin.
Sağ olasın kral, teşekkür ederiz.
Komşu bak burada kim var gördün mü adamın oğlunu?
Kim o?
Özkan. Bak Karamırdar da burada. <laughs> Yatıyor adamın tipine bak.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Valla reis neredesin reis? Reis gelmedi. Sakın reis aradık gel.
Reis kim?
Aşkın ateşi.
Nerede ki?
Evde.
Evdeymiş dedik gel bir çay içsek gelmedi.
Ya onun Kaşıt'ta ne işi var? O iyi zamanda da gelmedi ki.
O korkar gelmez. Karanlıktan korkuyor.
Kaşıdından geçmiş olan adam gelir. Kaşından geçmiş olmayan adam gelmez.
Bulunduğumuz yer Haşir'in pungarı.
İlker Düzcü hoş geldin.
Azamın oğlu tam köylü oldu ha.
He.
Görüyorsan. <laughs>
Ya ne bileyim ahırı tutar. <laughs>
Valla Azam'ın oğlunu alacağım yayına. Alem mi Serkan?
Ezanoğlu kim?
Ha ne güzel gel.
Kim o Ezanoğlu?
Ha. Evvel sen ha.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Vay aleykümselam komşu hoş geldin Nurlu abi. Bak eski komşulardan sonra Cüzdi de burada.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Orhan Çiftçi aleykümselam, hoş geldin.
İnsan değilsen kim var sen? Murat Köseoğlu hoş geldin.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
İsrafil abi hoş geldin.
Şöyle bir gece dağa attık kendimizi. Şimdi patates attık, patates közleyeceğiz, çay yapacağız.
Kartolları közledik. Patates değil lan kartol.
Ee, bizim dilimizde kartol ama gerçekte patates. Şimdi ben sen şekerliğe hitap edersen ben dünyaya hitap ettiğim için kral YouTube'dan patates diyorum da.
Ha falan düzgün oku.
Ben iyi kızdım.
Komşu bir daha isteyeceğiz sana, kabul edemedim seni.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bak Hakan, Hakan yazmış, dikkat edin el taşı uzakta. Ezoğlu el taşı uzakta, yalan değil, adam abi ola da söyleyeydi. İyi akşamlar Adamın oğlu, hoş geldin İsrafil abi.
Ömer hoş geldin. Birem Çavani. Başı başı.
Karşı gözüken yer Narman. Ana burada Çeğani. Aşağı Şöşe. Beysu, Çanıkara.
Diyarbakır. Ben de Erzurum kral.
Sağ ol Murat abi, gel kartol çözleri.
Yine Soner abin çalışıyor mu? Soner abin ne etti ki çalışıyorlar? Geldim tezeci mezeci de ben topladım.
Kim o?
Mustafa.
Mustafa çok çalıştırıyor bunlar.
Yo ya yine ben tezeci mezeci ben topladım.
Vay, hayırlı akşamlar Hamzaoğlu, hoş geldin. Ne dersen?
Bak bu canlı yayınları gidip oradan izleyebilirsin ha.
Murat abi ne yapıyorsun sen?
Kaydederim bunları sırf senin için ki.
Komşu bir daha isteyeceğiz sana sen ya.
Odun kırırdı ya, odun da Gökhan kırdı.
Telefon gelmiyor ama sen alamadın ya.
Soner abin yine bir şey etmedi.
Bak bak bak.
Koyun koyun hepsi birden yansın bakayım biraz sonra neyi de zaksız.
Dur ekmek yiyecek komşu ya, <laughs> daha koyma. İşte olsun ki ekmek yiyor.
Vallahi bu ateşin de güzelliğine bak ya.
Teze koyayım mı Serkan?
Yok yok abi daha ateş iyi şu an. Hemen bir dursun ya. Bir tane uyku tulum olaydı şimdi burada yatardım ya.
Başladık hem hiç bok zaten yok.
Vallahi öyle bir uyku sarardı ki sabaha kadar yatardı. Aslında gel ben burada yatıp sabah kalkıp işe gidersen burada. Ula gittim Emir hazır kitap beyli. Ben dedim gitmiştir eve Emir.
Kim? Ben de dedim sana.
Sen haber verdin mi Gökhan?
Kime?
Serkan Emir'i getirdim.
Aha.
Dedi de ben dedim giden bakayım Emir içerideyse dedim daha hiç kapının önünde yoksa <laughs> alıp gelmem.
Nerede motor oradan belli diyor.
Yo he, tam yolun ortasında.
Vallahi.
He.
Ulan helal olsun Emir sana.
Abi çadır kur, çadır kuracağım Mustafa.
Yok Hakan. Burası sıcak Azoğlu. Hava güzel. Ezemin oğluna vermişim monti giymiş ki.
Sıcak amcaoğlu, sıcak bura.
Az sonra kartonları yedik mi hiçbir şey kalmaz.
Arkadaşlar
Hello! Ah ulan ah.
ben bir yayını kapatayım.
Şuraya tabata getirme de bir tane atak ya.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Ahmet tut habere çek. Habere çek ateş.